Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzun aradan sonra sizlere bir güncel video yapmak istedim. Son durumları bir göstermek istedim. Şimdi geldim, bu kümesin kapısını açtım. Burada uçan kuşlarımız var. Burada bir tane hasta kuşumuz var, onu buraya attım. Bu çift katlı buraya geldi şimdilik. O oraya geldi çünkü onu buradan aldıktan sonra tavuk kümesinden çıkarttığım altı gözlü salmamı buraya koydum. Kuşların hepsini de bu kümesi boşaltıp oraya aldım. Birkaç da kuş sahiplendirdik. Birkaç da kaybımız oldu. Öncesi kümesten bahsedeyim, sonra kuşlara geçelim arkadaşlar. Ya tahmin ediyorum bir tane sıçan fare gibi bir şey dadandı burada, birkaç tane kuşu öldürdü. Bir iki tanesini de yaralamış göğsünden, kanadından. O yüzden dedim ki ben buradaki sorunu çözene kadar bir kümesi boşaltayım. Boşaltırken de en azından tepesinde gölge var, yağmurdan, güneşten hayvanlar korusun diye bu salmamızı buraya koydum. Fena da olmadı. Şimdi oraya geçmeden önce bu kümesimiz pis. Burayı bir temizleyeceğiz. Burayı adam edeceğiz. Delik, çukur bir şey varsa bir şap atıp tabanını bir şey yaparız, düzeltiriz. Yukarıları bir kapatmıştık şöyle çimentolarla, taşlarla. Bir el atarız, belki bir tık daha iyileştiririz oraları. Ama önce şu kümesi bir adam etmeden buraya şimdi kuş koyamayacağız belli ki. Bir sıçan dadanmış. Onu da bulmam lazım öncelikle. Ya da girebileceği bir delik varsa onu bulup kapatacağız. Burada çift kat. Arkada yeşil ince. Burada da şu demirlerden teller sağlam. Hatta şu en alt katta toplamda 3 kat var. <coughs> Gelelim salmamıza. Kuşlarımızı buraya çiftledik. Bir çiftimiz burada var. Bir çiftimiz burada var. Bunun erkeği gitti de şu uçan kümeste bir erkek var. Onu belki buraya atabilirim. Bir çiftimiz şimdilik burada var. Burada bir çiftimiz var. Attım buraya, yumurtladı zaten. Yumurtaya kovalıyordu. Bir takım tipimiz de çift olarak burada var. Bu kuşların hepsinin daha önce yavrusu yumurtası alınmıştı. Burada da alırız diye düşünüyorum. <clears throat> Şu an Eylül ayının ikinci haftasını bitiriyoruz. Bugün yanılmıyorsam 16'sı olması lazım. Ot attım. Follukları koyduktan sonra birkaç kuş ördü. Belki yeni yumurtalar gelebilir, bekliyorum. Bir hafta olmadı bu kuşları buraya atalı. Uzun aradır video atamıyordum. Dedim ki bunu da çekip sizlerle paylaşayım. Alelacele buraya yemlerini, sularını, folluklarını koyup bıraktım. İşten güçten dolayı ancak fırsat buluyorum. Bundan sonra biraz daha sakin geçecek. Uçak geçiyor, bir geçsin.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi uzun aradan sonra video atabildim. Bir boşluk buldum. Bundan sonra bir tık sakin geçecek. Video sıklığını arttırmaya çalışacağım. İzlemek isteyen, takip etmek isteyen arkadaşlar merak ediyorlar. Onlar da görmüş olur. Bu muhtemelen buraya oturdu ya. Çok bir sıkıntı yok. Şöyle genişten alıp göstereyim. O yüzden bu muhtemelen burada kalabilir. Uzunca bir süre. Kümesi yaptıktan sonra buraya kuş atsak da gene salmayı bir şekilde dönemsel olarak kullanabiliriz. Bu direği buraya yapmıştık. Şu arkayı salma yapacaktık hatırlarsınız. Yani bu çerçeve tamam. Bunun için aslında teli kapattım. Şuraya da bir kapı yaptım mı? Burada bir kümes daha olacak. Buradaki kümesimiz de gene nereden baksanız 1.60 1.70 uzunlukta. Eni de 80-90 santim var. Taban 90 küsür de. Şu çıta ve direkleri sayarsam hani 80-85'lere gelecektir. İyi kötü şey olacak ya buraya. Nasıl diyeyim size? Belki buraya birkaç takım bakıcı kuş atabilirim. Belki de 2-3 tavuk, bir tane horoz, süs tavukçuluğu yapabiliriz. Bakalım ayarlarız buraya bir şeyler. Acelemiz yok orası için. <clears throat> Burası da battı biraz. Çimentolar falan burada yağmur yemesin diye buraya tıktık, ne varsa burası biraz çöplüğe döndü. Ama zaman içinde toplanacak. Kuşları gösterdim size. Ben biraz sonra sizleri sıkmayayım. Bunların yemini suyunu falan halledeceğim. Kum falan koyacağım. Şunlardan getirdim biraz. Şöyle göstereyim. Muhabbet kuşu papağan yemlikleri diyeyim size. Onlardan getirdim. Hepsi için yeteri kadar var. Şu poşette duruyorlar karşımda renkli. <laughs> Onları koyacağım. Muhtemelen şu yanlara takacağım içten. Hayvanlara kum koyacağım ona. Yemlikleri, solukları, follukları var. Bir de hızlı davrandık biraz. Şunlar ızgaradan pislik yaptığı zaman aşağı düşüyor. Alttaki kuşların yuvalığına, yemliğine gelebilir. Biraz amatörlük yaptık orada. Şu altları elimde ne var ne yok bilmiyorum. Bakacağım birazdan tahta mahta ne ayarlayabilirsem şuraları kapatacağım. Şey olacak, ızgara olacak. <laughs> Fark eden arkadaşlara da söylemiş olayım. O bir hatamız, onu gidereceğiz. Ivır zıvırları da önümüzdeki haftalarda toplayıp biraz adam edeceğiz buraya. Çünkü kümesin malzemeleri falan var burada. Yemliklerimiz gene mecburen oralarda duruyor. Bel küreğimiz bile buraya atmışız paslanmasın diye. Yeni alınca kıymetli oluyor arkadaşlar. Biraz kullanalım. Ulu ortada <laughs> görürsünüz onları. Şu kümesi göstereyim size bir de. Biliyorsunuz burası bizim tavuk kümesimizdi. Tavuk kümesine dıştan teli sağlamdı, güzeldi ama arkalardan ufak tefek açılması mümkündü. O yüzden garanti olsun diye ben bir kat daha buraya tel yaptım. Uçak geçiyor arkadaşlar. Gene müsaade isteyeceğim.
<clears throat> Evet. Kusura bakmayınız. Arkadaşlar buraya bir kat daha tel yaptım. Tavukların kapısını çift kat telli yaptım. Şu yanını keseceğim bir tek. Burası birazcık horozumuzun tüyde olmasından kaynaklı. Tüy dışında başka bir pislik yok. Sadece tüyler var. Psikopat fizanımız da burada, erkeğimiz. Erkek. Hadi bakalım. İşte buranın tüneklerini ayarlayacağım. Forlukları zaten burada var. Birazcık kirlenmiş. Ufak temizleyip ot koyacağız. Saman koyacağız. Sonra buranın tabanına zaten bir beton atmıştım. Ama düzenli iyi sulamadığım için ufak tefek çatlamalar yapmış. Herhalde sorun olmayacak arkadaşlar. Bakalım. Çok da yapacak bir şey yok. Olduğu kadar artık. <clears throat> Buranın da gene 4 tane tavuğumuzu öldüren artık gelincik miydi, sansar mıydı bilmiyorum ama gelincik olabileceğini tahmin ediyorum. Sansar da olabilir, bilemedim. O yüzden burayı birazcık işte tabandan sağlamlaştırdım. Teli çiftledim. Birazcık önlem aldık kendimizce. Betonumuzu attık. Burada çok bir hareket yok ama dediğim gibi gene videolarda da muhtemelen göreceksiniz. Burayı tamamen tüneyini, olsunu busunu bitirirken videolarını çekeceğiz. Yemini, solunu yerleştireceğiz. Sonra tavuk atacağız buraya. Tavuksuz olmaz. Bu salma alanda bildiğiniz gibi şurada kuşlar uçuyorken kapıyı açtığımda şu önde kovada yıkanıyorlardı, yerden kumluyorlardı, takılıyorlardı. İyi oluyordu hayvanlar ama o kümesi şimdilik beklemeye aldık. Orayı da adam ettikten sonra kuş koyacağız. Uçum kümesimize gelelim. Bu kuşların keyfi yerinde. Bahçe geniş, takılıyorlar. Uçak bitmiyor. Dişi tip güvercinimiz bir uçtu arkadaşlar ama tam nereye gitti göremedim. Birazdan gelir. Belki çatıdaysa göstereyim size diyecektim. Arkadaşlar çok sıcak yaptı Antalya. Ağaçlara ciddi sıkıntı yarattı. Ekinlere de öyle. Mümkün olduğu kadar sık sulamaya çalıştık. İşten güçten fırsat bulup ama yordu yani bizi. O yüzden az bir meyve alacağız bu sene. Çok ciddi alamayabiliriz. Gerçi maşallahı var yine bazılarının da. Şöyle göstereyim. Bunlar mandalina.
Şimdi mandalinayı az diyemem, ayıp olur. <laughs> Bir kış armudu cinsi bunlar da. Maşallahınızı alırız arkadaşlar. Bunlar büyüyecekler. Bunlarda da bir bereket var. Maşallah sık sık var. Çok sağlıklı olmasalar da. Biberler geçen seneki gibi olmadı. Çok verimsiz geçti bu sene. Sıcaklardan yanıyor. Bir de bizim olmayan dışarıdan gelen tavuklar çiçeklerini falan yiyor onların. O yüzden az biber verdi bu sene. Geçen seneki gibi koruyamadık. Patlıcanları sık sulamama rağmen istediğim gibi olmadı. Kof mu derler, içleri kof çıktı. Onlar da olmayacak galiba. Yani şöyle söyleyeyim. Bir posta ektim. 70-80 tane fide almıştım. Geçen seneki gibi olmadı dediğim gibi. O yüzden ikinci, üçüncü haftada baktım çok sıcaklar şey gidiyor, yoğun gidiyor. Fazla fide alıp orta alanı da ekecektim. Yani bu damlama sistemi onun için kurduk ama sıcaklardan dolayı oraya ekmedim bile, yani size öyle söyleyeyim. Gerek yok. Alamayacağımız biber için uğraşmaya gerek yok. Arka bahçeye geldik, arada yaptığımız hamamımız. Kuşlarımız da böyle takılıyorlar işte burada, ben burada takılırken onları da açıyorum buraya. Bu tüneyi de kullanabiliriz belki ama ya da yenisini yaparım, bilmiyorum, bakacağım. <coughs> Bu arkada bir şey yok. Bol bol yaprak döktü. Onları bir tırmıklayacağız bir ara. Burası da bildiğiniz gibi çalı çırpı, odun modun. Had safhada. Uç. Bir kümes daha yaparım diye aldığım <laughs> tahtaların bir kısmı da bir kümes daha yapamadık dostlar. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Tahtamız var, paletimiz var. Hani yapmaya gerek var mı onu bilmiyorum. Çok fazla da kuşumuz yok. Sahiplendirdik mümkün olduğu kadar. Bir iki tane de kaybettik. O yüzden kışa da giriyoruz. Kışın kümes şişirmeye çok da gerek yok. Yağmurda çamurda fazla uğraşmayı sevmiyorum. Gerekirse şimdilik elimizdeki kümesleri dolduracak kadar hayvan bakarız. Onlarla ilgileniriz. Kışı atlattıktan sonra ilkbahara doğru biraz farklı cinsler, güzel kuşlar ekleriz kümesimize. Evet. Şu köşede iki tane yumurta var ama çok köşeye gitmiş muhtemelen. Yatmayı bırakmışlardır. Hemen bir bakalım sıcak mı? Yok, değil arkadaşlar.
Yok, bunlar boşalmış. Muhtemelen ya tutturamadılar hayvanlar. Şimdilik şöyle kenara koyayım, bunları buradan atarım. Bir takım baskımızdan da yavru alıyormuşuz. Direkten dönmüş ama bir daha yumurtlarlar artık, yapacak bir şey yok. Bu kümese ufak bir temizlik yapacağız. Hayvanlar rahat etsinler. Bu hasta hayvanı buraya koyduk. Onu tedavi edebilirsek edeceğiz. Durumu çok da sağlıklı gözükmüyor. Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim. Bir özet geçmiş oldum size durumları. Burada yine var paletimiz. Şu karşıda paletimiz var. Gerekli durumlarda kümes yapacağız. Bahçenin en sağlıklı bitkisi biberi orada. <laughs> Ona hiçbir şey olmuyor. Portakalları da göstereyim size. Burada biraz sinek var üstünde birkaç tane. Şimdi bunları 2 gün önce suladım. Yaprakları hala çok şey gözükmüyor. Yani 2 günde bir sulamak gerekiyor yazın, sıkıntı. Limonumuzun da durumu çok iyi değil. Antalya'da sıcaklar başa dert. Şimdi akşam olunca biraz güneş gitsin. Şu an öğlen saatleri. Güneş gittikten sonra bir sulama yapacağım gene. En azından koruyalım ağaçlarımızı. Çok verimli geçmese de ölmelerini istemem yani. Evet arkadaşlar, salmamızı da bitirelim o zaman videomuzu. Buyurun. Erkeklere bak, erkeklere. Ha, dişi araya giriyor ha. Maşallah size. Şimdi ben bunları biraz karışık yem almıştım. Onları dökeceğim. Kumlarını koyacağım. Sularını fullleyeceğim. Sonra eve kaçarım. Akşam gölgeliğinde de gelip ağaçlarımı sulayacağım. Durumlar şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Sizler için yeni videolar çekeceğim. İnşallah göreceksiniz hepsini. Takip ediyor olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.